Nasıl?
Bence kıyafet burada. Basmıyor lan. Heh. Kıyafet burada arkadaşlar.
Bu.
Buzu çıkardım. Şimdi kız kostümü gelecek. Aa, gelmedi lan. Bak dur. Ön arkada dur.
Çok iyi.
Bu yüzde yüz bu. Eğer bu değilse var ya senin ben. Evet çıkardım.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ejder Geçidi diye bir etkinlik gelmiş. Hemen bakacağız. Eğer beğenmezsem videoyu bitireceğim. O yüzden pek fazla konuşmuyorum. Hadi bakalım, Ez- Ejder Geçidi diye bir şey gelmiş. Buradan ne yapıyoruz? Büyük ödülünü seç ve çevir diyor. Ee, biz de buradan bu kostümü seçiyoruz. Hadi be.
Ne oldu?
Aa bak, dokuz elmasa ya buzu alacağım ya kıyafeti alacağım arkadaşlar.
Nasıl? Nasıl?
Bence kıyafet burada. Basmıyor lan. Heh. Kıyafet burada arkadaşlar.
Bu.
Buzu çıkardım. Şimdi kız kostümü gelecek. Aa, gelmedi lan. Bak dur. Ön arkada dur.
Çok iyi.
Bu yüzde yüz bu. Eğer bu değilse var ya senin ben. Evet çıkardım lan.
İnanılmaz iyi bu. Benim hesapta çevir. Bu ne?
İşte bu kadar be.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Evet arkadaşlar, çok kolay bir etkinlik oldu benim için. O yüzden şimdi videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok ucuz bir etkinlikti. Gerçekten çok sevdim.
Ha, benim hesaba da gir bak.
Sen hesaba da basayım mı?
Bas bas videoda bas.
Dur lan, ilk kuşanayım bir bakacağım.
Oğlum bu ne?
Oğlum bak, direkt buz geldi, tamam mı?
Ha?
Sonra kostüm geldi. Ben bu etkinliği şey mantığını önceden çözmüştüm de. Sonradan karıştırdım bak.
He he.
Saça bak. Maske. Güzel aslında ya. Kullanılır gibi. Bir bakalım. Şöyle neyini kullanabiliriz ona göre bakacağım. Bir maskesini denesek nasıl oluyor? Maskesi güzel duruyor. Şapkası. Kafası nasıl bir bakalım. Buydu değil mi? Aslında güzel duruyor da çok uzunmuş lan. Neyse. Böyle nasıl duruyor? Böyle de on numara. Ama biz böyle bir takılalım biraz. Evet arkadaşlar. Kostümü aldık. Şimdi bir Cesur'un da hesabına girelim. Oradan da bir bakalım. Eğer oradan da çıkartabilirsek çıkartalım. Haydi bakalım, şimdi onun bir hesabına geçelim.
Ama cumartesi Kobra gelirse yani bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Cesur'un hesaba girdik. Cesur'un hesaba da bir bakacağız şimdi. Büyük ödülü seçeceğiz birazdan.
<laughs>
Bak kanks, büyük ödülü ben Bursen olsam, senin yerine olsam küçük bir şey seçerim.
Nasıl yani?
Direkt kostüm gelsin diye.
Sen öyle mi yaptın az önce?
Yok ama ben direkt büyük ödülü seçtim. Sen istediğini seç, ben bir şey demiyorum.
Ben büyük ödül.
Neyse kıyafeti seç, kıyafeti.
Yok ya.
Büyük ödül onu yapma. Heh. Evet direkt ne gelecek? Buz gelse güzel olurdu. Aha M P kırk geldi.
Aga.
Dur. Dur. Üste alta üste alta. Bu bu bu.
Burada, burada, burada. Burada cidden. Cidden burada.
Lan vallahi bu.
Ben tamam çevir, tamam çevir. Çevir ama kazık yiyeceğim. Yes.
Altta üstte altta üstte.
Burada, burada.
Bu bu.
Burada.
Vallahi bu.
Burada. Dedim. Dedim.
Oğlum çok iyi la. Cesur'a da aldık arkadaşlar. Sen niye bana küfür ettin? Özür dile.
Özür dilerim.
Dilerim. Heh adamım.
Tamam çıkardım.
Evet arkadaşlar, Cesur nasıl konuşuyorsun?
Ne oluyor lan?
Evet. Cesur'a da çıkardık arkadaşlar. Çok kolay bir etkinlik lan. Siz de çıkartabilirsiniz bence ya.
Bas bas pakete bas.
Oha bu ne?
Oo. Hiçbirini açma.
Bu ne oğlum?
Hiç. Ne? Bu erkek mi lan?
Ganimet yapmış adam. Evet.
Ben bunu karı sandım.
Sensin kar. Sadece maskesini tak.
Hı.
Bak oy nasıl oldu gördün?
Ben oğlum senden daha zenginim, sen hayır.
Bir de kalbi kırık paketini de çevirek.
Hayır hayır.
Bir tane.
Hayır hayır ha, ben onu çevirdim. Tam bu deli taklidi yap o zaman.
Ha.
Yok.
Şey çıkacak.
Dur tamam yapıyorum hadi. Tın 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 tın.
Çıkacak ama. Çevireyim.
Çevir çevir. Yok yok çevirme.
Yavaş yavaş elmasın kalmaz, boşver.
Boş ver ben kovayım.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Chegou a hora, solta o som.
Şimdi ee, biz Cesur'un hesabını soyacağız.
Hayır hayır. Ya ya ya. Yapma yapma.
Dur lan, Cesur'un hesabı bakalım neler var.
Hesap incelemesi.
Cesur'un hesabı inceleme yapalım. Bu saç var. Bu daha iyi mi? Yok lan, diğeri daha güzel ya.
Diğeri.
Nerede o? Şapkalarda mı?
Şapkalarda değil ya bunda.
Ama arkadaşlar ben de istiyorum bunu ama alamadım ya.
Ben aldım.
Abi bu çok iyi ya. Ya ben niye alamadım bunu ya?
Sen fakirsin. Sen dört bin elması gittin şeye bastın.
Gittim çift vektöre bastım.
Dur sandıklarda ne var? Hayırdır?
Aa, aç bir tane kalıcı M P kırkın olsun. Geri zekalı, tek tek basma.
Aa, kalbim kalbim.
Bak gördün mü? on dört gün yeter sana.
on dört gün, on dört, yedi günlük mü çıktı?
He, ikisi de yedi günlük çıktı. Cidden.
on beş, on beş. Hmm.
Tam on beş günlük harca harca bitmez.
Chegou a hora, solta o som.
Evet daha ne yapalım arkadaşlar, her şeye tek attık.
Bende meka kız var, sen hayırdır?
Neyse. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen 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 abone olalım.
Lütfen lütfen.
Lütfen. Bay bay.